Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün küçüklük efsanemiz olan Zombie Catchers oynuyoruz. Ben Mustafa Dinç. Bu ne? Limited Time Slow Zombies. Hunt why Eliza Let's go. Ne dediğimi anlamadım. Bu arada ben burada bayağı ilerledim. Bağımlısıyım oyunun da. Neymiş efendim? Masak bozunu almamış. Neyse gidelim. Bu ne? Bu, bak bu büyükmüş, daha fazla büyük zombi yakala. Kabul et. Ayama akıl sağlıksız. Oğlum çekici, yeşilli çekici nasıl ıskaladı lan? Neyse. Bizim sınıftan olmayan şeyleri yere atıyorum. Cidden yok. Asistan tuzakçı. Nasıl geldiğimi ben de bilmiyorum. Zombiler yakında bir, iki, üç mavi, bir, bir sarı, bir yeşil, bir tane de mor. Aynı şunun gibi. Bir tane bantlı, bir tane Snickers diyen adam var ya, aha da onun gibi. Hmm, hayır. Akıl sağlığı. Sıfır. Dur şurada durayım. Bekle bir. Ha, tekte yakalayacağım. Özür dilerim hanımefendi. Normalde bayanlara vurmak istemem. Centilmenlik modu. Activating. Lan. Ha. Tam enseden. Enseye şapella bir koydum. Şapellak eşittir mermi.
Bismillah. Çok güzel oynuyor.
Çok güzel.
Oynuyor.
Aynen.
Yani çok güzel bir
I am a, I am a pro player. Anlayan anladı. Bakın. Saçın kızaymış.
tamam ben
Kıza.
Hmm, başka bir şeyim kalmadı. Mecbur bekleyeceğiz. Bende hızlandırma da yok. Neyse mecbur buna gireceğiz. Sonra kapatacağım kaydı. Sonra belki başka oyun oynarım. Bekle bir. Yakaladım. Bom. Aktual abim. Arabaya servis. Brom bu işi çok biliyor. Ya pişiriliyor lan. Hmm. Turbo mode. Oğlum bu iş gerçekte olsa bayağı şaka maka zengin olurum. Neyse iki dakika bekleyin, başka bir oyun oynayalım. Hmm.
Ne oluyor?
Ne?
Ne oluyor?
Ee, boş ver sen. <laughs> Hmm. Neyse en çok merak ettiğiniz oyunu oynarız ama şimdi Tank Salato bir el oynayalım. Bir sonraki bölüm. İstediğiniz oyunu oynarız. İstek oyun. Oyunların hepsini de söyleyeceğim. Bir kağıda yazı verin. Ama önce şunu. Ama önce şu turu bir bitirelim. El Sportino. Dragon anahtarı niye bende yok? Kaynak arbedesi. El bu. Topla, kontrol et, kazan. Bu arada bu eee Brawl Stars'ın tank aromalısı. <laughs> Tank aromalı hayvanlık belirtisi. Hazır. Hadi gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Yalnız elmas kapmaca bayağı bir. Tek fark taktığımız tarete göre özelliği uzun olmuş. Duvara takılan N P C'ler. Ulan ben Max miyim lan? Taramalı taret. Taretler savaşa girecek. Benim internetim olur gibi.
Gel lan sen buraya. Ananı aldı. Ha, toplayıp ölürsek takıma kalıcı olarak geliyor. Bu arada bu şu anki taret etkisi gibi bir şey herhalde. Taret onları koru. Taret onları koru Taret. Bir gebertelim herkesi. Sonunda görünmez mi? Neyse gidin diğerlerini alın. Alın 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 alın. Geberecek. Hemen bir geliyorum. Saldır. Abi bunlar güçlü mü oluyorlar kaynak aldığında? Bekle ölüyorum ben çünkü. Lan geri sayım başladı. Şuraya taret koy. Smack. Uzatmalar. Geri sayım süresi. Büyük ihtimal kaybettik. Neyse boş verin. Defeat. Devam. Neyse. Şimdi size o tabletimde olan oyunları söyleyeceğim. Şimdi Monster Legends var, Tower Conquest var, Super Bear Adventure var, Stumble Guys var, Brawl Stars var, Battle Bay var, Bomb Beach var, Bomb Slingers var. Ya da bekle ben daha yavaş söyleyeyim. Monster Legends, Tower Conquest, Stumble Guys, Brawl Stars, Super Bear Adventure, Battle Bay, Bomb Beach, Bomb Slingers, Bot Wall, Bot Wall, Clash Royale, Funny Fighters, Junkering, Marble Clash, Huawei, Pixel Gun üç D, Zombie Catchers, Super Sus ve Tanks A Lot. Eğer oynamamı istediğiniz oyun varsa, ha bir de Moko var. Moko. Oynamamı istediğiniz oyun varsa, abi şu oyunu oyna derseniz işte tabletimde olan oyunları oynayabilirim. Yoksa silmem gerekiyor. Yani şu oyunu oyna, şu oyunu oyna dediğiniz oyun varsa tabletimden yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler. İyi akşamlar. Bol başarı.